Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün teleskop yapımını öğreneceğiz. Bundan önce bir teleskop yapmıştık oluklu mukavva kağıdından. Bunu biraz daha geliştirelim istedik ve dışarıdan arkadaşlar ben teleskopumuzun uzunluğuna göre bir strafor kestirdim arkadaşlar. Ve şimdi bugün strafor ile bir şey yapacağız arkadaşlar. Teleskop yapacağız. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Videolarımızı da beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi dışarıdan kestirmiş olduğum straforu arkadaşlar şu şekilde bakın ben strafor kestirdim. Çok ucuza mal edebilirsiniz arkadaşlar. Bu straforu ben 10 TL gibi bir rakama kestirdim teleskopumuza göre. Şu şekilde şu fazla kısımları atalım. Arkadaşlar teleskopumuz bu şekilde olacak. Küçük kısmı ve büyük kısmı. Şimdi arkadaşlar bunun dışında teleskopumuzun malzemelerini sayacak olursak arkadaşlar ben dışarıdan strafor aldım. Teleskopumu straforla yapacağım. Strafor malzemelerim bu şekilde. Straforun dışına sarmak için oluklu mukavva kağıdı kullanacağım arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar teleskopumuzun en önemli parçaları ben şöyle göstereyim size. Dışarıdan ben iki tane büyüteç aldım arkadaşlar. Bu büyüteçlerle teleskopumuzu yapacağız. Büyüteçlerin camlarını şöyle <clears throat> merceklerini çıkarttım arkadaşlar. Özür diliyorum. Bu şekilde merceklerini çıkarttım. Şimdi küçük olan kısma ve büyük olan kısma bu mercekleri taktıktan sonra teleskopumuzu hazır hale getireceğiz. Ve makas, kalem ve silikon kullanacağım arkadaşlar. Şimdi isterseniz şöyle kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar bu şunları ayıralım. Şöyle. Bunlar fazla malzemeler. Şöyle yapalım. Arkadaşlar teleskopumuzun küçük kısmına küçük olan merceğimizi, büyüteçimizi takacağız. Büyük olan kısma da arkadaşlar şöyle göstereyim. Büyük olan büyütecimizi takacağız. Ve sonrasında bunları iç içe geçirerek arkadaşlar şu şekilde bir teleskop yapacağız arkadaşlar. İsterseniz haydi videomuza geçelim. Silikon kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük olan kısmı hemen hallettik. Şöyle göstereyim size. Şimdi büyük olan kısma geçeceğiz. Küçük olan kısmı hallettik. Şimdi arkadaşlar büyük merceğimizi alıyoruz.
Arkadaşlar şimdi strafora büyüteçlerimizi yerleştirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde büyüteçlerimizi yerleştirdik. Şimdi bunun dışına ben oluklu mukavva kullanacağım. <clears throat> Büyük olan kısma mavi, küçük olan kısma gri oluklu mukavva yapıştıracağım arkadaşlar. Öncelikle bunların ölçüsünü alıyorum. Şöyle ne kadar kullanacaksam ölçüsünü aldıktan sonra keseceğim arkadaşlar. Şu şekilde bakıyorum. Bunlar oluklu olduğu için boğumlarına göre kesim yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu boğumdan keseceğim. Arkadaşlar şöyle ilk kısmımızı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, küçük olan kısmı bitirdik. Şimdi hazır. Büyük olan kısmı da yapıştıracağız ve teleskopumuz hazır hale gelmiş olacak. Büyük olan kısma geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, büyük olan kısmı da yapıştırdık. Şimdi artık küçük olan kısmı büyük olan kısma geçireceğiz. Ve arkadaşlar teleskopumuz hazır hale gelmiş olacak. Küçük straforu büyük strafora takarak teleskopumuzu hazır hale getiriyoruz. Arkadaşlar teleskopumuzu yaptık. Hazır. Şu şekilde ileri geri yaparak netliğimizi ayarlıyoruz. Şu an net. Bir saniye. Arkadaşlar görüntüleri ters alacaksınız. Teleskopta iki mercek olduğu için görüntüler ters düşüyor. Size de şu şekilde göstereyim isterseniz. Beni görüyor musunuz bilmiyorum ama Arkadaşlar evde basit yöntemlerle teleskopumuzu yaptık. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Arkadaşlar bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bundan sonraki süreçte paylaşımlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.